Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, bir tarih sohbetinde daha sizlerle beraberiz. E, tarih programlarımızda daha önce de ifade etmiş olduğumuz gibi kah bir şahsı konuşacağız, kah bir eseri konuşacağız. E, bugünkü mahalli içtihadımız ise Osmanlı Devleti'nin hakikaten en büyük sıkıntıya girmiş olduğu dönemlerden birinde, o buhran zamanlarında tabiri caizse Osmanlı'yı ikinci defa şahlandırabilen, e, hemen hemen eski izzeti itibarına kavuşturabilen bir zatı sizlerle beraber hasbihal etmiş olacağız. Bu zat hakikaten hem nevi şahsına münhasır, yani e, tavrıyla, tarzıyla, hareketleriyle, esasen e, hakikaten yapmış olduğu fiiliyatla da beraber e, alışılagelmişin çok daha farklısı bir zat olacak. Bugünkü sizlerle beraber konuşacağımız mahalli içtihadımız Köprülü Mehmet Paşa. Hakikaten ilginç bir şahsiyet. Ben e, tarih e, literatüründe, tarihi kronolojide e, Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretlerine çok benzetiyorum bu şahsiyeti. Hakikaten e, gerçi tarih itibariyle Sultan ikinci. Abdülhamit Han Hazretleri ona benzer. Çünkü daha sonra e, gelmiştir tarihi kronolojik olarak. Dolayısıyla hakikaten çok ilginç bir zattır ki şöyle ifade edebiliriz. E, İkinci Abdülhamit Han Hazretlerini hatırlarsınız. Belki daha önceki programlarda değinmiştik veya önümüzdeki bir programda yine e, müstakillen de ikinci. Abdülhamit Han Hazretlerini ele alacağız ama e, Köprülü Mehmet Paşa'ya da baktığınız zaman Abdülhamit Han Hazretleri'nin izlerini onda çok görebiliyorsunuz. Bir kere sadrazam olduğu andan itibaren kurmuş olduğu e, istihbarat teşkilatı bu konuda çok önemli hakikaten. Çünkü sadrazam olur olur olmaz henüz on günlük sadrazamken bile Fatih Camii'nde çıkan bir karışıklıktan hemen haber alabilecek şekilde teşkilatını oluşturmuş e, bir paşa görmekteyiz. Onun dışında e, ilmiye sınıfına ciddi bir destek vermiş ve o konuda e, bir takım e, tabir caizse imtiyazlar sağlayabilmiş. O konuda da ciddi bağlamda Osmanlı'yı geliştirmeye gayret etmiş paşalardan birisidir. Aynı zamanda kişilik olarak da özellik olarak da baktığınızda çok soğuk, donuk, düşüncelerini ifade etmeyen, e, yani ne yaşıyorsa içinde yaşayan, dışarı renk vermeyen diye tabir ettiğimiz zatlardan birisidir e, Köprülü Mehmet Paşa. Doğumu itibariyle bin beş yüz yetmiş beş yılında e, Arnavutluk'ta doğmuştur. Gerçi burada neden Köprülü deniyor e, durumu vardır. Malumunuz Köprü kazası e, bugün Samsun iline bağlı olan e, bir e, ilçemizdir, kazamızdır. Fakat yani Vezirköprü olarak, hatta ismi de ondan sebep Vezirköprü'ye çevrilmiştir zamanla. Fakat e, o dönemlerde e, kendisi Arnavutluğun E, hakikaten e, çok önemlidir. Berat Sancağı'nın Rudnik kasabasından e, dünyaya gelmiş bir zattan bahsediyoruz. Fakat köprüyle olan alakası henüz sadrazam olmadan evvel iki defa sürgün yaşamış olması ve bu ilk sürgününün e, ilk etapta dediğimiz gibi e, bir farklı bölgeye, daha sonra Köprü kasabasına e, sürgünü söz konusu oluyor. İşte sürgün edilmiş olduğu sırada Köprü kasabasındaki vilayet merkezi, yani e, oradaki valinin kızı Ayşe Sultan'la, Ayşe Hatun'la evlenmesi vesilesiyle e, tabir caizse biraz da insanların o dönem kendisiyle alakalı, e, çünkü Vezir-i Azam olduğunda da birçok kimse kendisini kale almıyordu yani. E, çünkü daha evvel bir başarı sergilememiş e, birçok paşa bazı rütbelere, bazı mevkilere, farklı adamlarına hükmetmek sebebiyle gelmesi hasebiyle kendisinin parayla, pulla, rüşvetle pek alakası olmayan bir zat olması hasebiyle çok sivrilememiş. Dolayısıyla onun sadrazam olmasını insanlar e, pek hoş karşılayamamışlar yani sadrazam olduktan sonra e, yani buna mı kaldı koca sadrazamlık mührü gibi şeklinde. Halbuki altmış beş yaşlarında, hemen hemen yetmiş yaşlarında sadrazamlık kendisine nasip olmuştur. E, fakat dediğimiz gibi o ana kadar yapmış olduğu çok ciddi böyle bir sivrilme hareketi olmaması hasebiyle, bir de çok içine dönük bir insan olması hasebiyle, tabii bir de sertliği itibariyle çok da yer değiştirmiştir yani. Çünkü bir yere vali tayin ediliyor, e, bir sıkıntı çıkıyor yani. Düşüncelerini de net olarak ifade edebilen bir adam. Yanlışsa yanlıştır, şu şöyleyse böyle olması lazım. Direkt ifade ettiği için çok da sevilmiyor etrafı tarafından. Fakat bu tabii kendisiyle biraz uzun dönem mesai yapanlarla olan ilişkilerinde. Halbuki Melek Ahmet Paşa ile beraber Kütahya civarında tanışıyor. Orada görüştükten sonra Melek, Melek Ahmet Paşa'nın ifadesi, bahsettiğiniz yani bahsettiğiniz zat kızmış olduğunuz kadar değil, filhakika çok iyi niyetli. Fakat ifadelerini biraz sertçe ifade eden bir adam. Sert yani. Hani söylemek istediğini sertçe ifade eden bir adam şeklinde yapmış olduğu yorum takdire şayandır. Bununla beraber Evliya Çelebi, meşhur seyahatname yazarı Evliya Çelebi'nin de kendisiyle bir dostluğunun olduğu görülüyor. Bu bağlamda da hakikaten önemli simalar arasında. Köprülü Mehmet Paşa dediğimiz gibi e, yükselmesi itibariyle e, birçok yerde vazife yapmış. E, tutulamamış, çok sert tutumu sebebiyle tutunamamış. E, o yüzden birçok farklı noktada, gerek Kütahya'da, Amasya'da, e, onun dışında Köprü ilinde veya bir ara e, Kıbrıs ve Fas taraflarına sürgüne gönderilmek istense de pek gitmesine imkan bulamamıştır maddi sıkıntıları sebebiyle. Çünkü dediğimiz gibi dönem hakikaten sıkıntılı bir dönem. Kendisinin e, tabiri caizse piyasaya çıkmaya gayret ettiği o dönem e, Osmanlı'nın en sıkıntılı olduğu dönem. Kısaca hatta ondan da bir bahsetmiş olalım. E, malumunuz dördüncü Murat. E, ikinci Osman'dan sonra kardeşi, yani abisi ikinci Osman'ın katlinden sonra e, devlet nizamını bir e, sıkı yönetimle tekrar düzene sokmuş ve bir başarı sergilemiş Bağdat ve Revan seferleriyle beraber. Fakat genç yaşta beklenmedik ölümü vesilesiyle e, Sultan dördüncü Murat'ın yerine geçen e, Sultan İbrahim E, onun yerine geçmesi hasebiyle e, zamanın içerisinde bulunmuş olduğu o buhranlar vesilesiyle biraz sıkıntılar, ruhi bir, bir takım sıkıntılar e, çekmiştir kendisi. Çünkü dediğimiz gibi o dönem hem şehzadeler arasında yapılan bu sıkıntılar, kavgalar hem de askerin, yeniçerinin sürekli isyanı e, insanları artık yıpratmış, saltanat üyelerini de artık e, zihnen e, zor duruma düşürmüş ve yıpratmıştır. Hatta Sultan İbrahim döneminde tek şehzade kalmış Sultan İbrahim olarak. Onun dışında başka bir şehzade de olmaması haliyle kendisinden e, bir evlat beklentisi çok sıkıştırılarak meydana gelmiştir. Bu da biraz ruh, ruhsal bunalıma sokmuştur e, Sultan İbrahim'i. Dolayısıyla e, Sultan İbrahim'in e, bin altı yüz kırk sekiz yılında kendisine yapılan bir darbe vesilesiyle tahttan indirilmesi sebebiyle e, yerine geçen Avcı Mehmet, dördüncü Mehmet'in e, tahta çıkmasıyla bir iktidar savaşı filizlenmiştir. İşte bu iktidar savaşı e, Mahpeyker Kösem Sultan ile Hatice Turhan Sultan arasında gerçekleşmiş olan bir e, taht kavgasıdır. Çünkü yeni tahta geçen padişah bir takım tarihçilere göre dört, bir takım tarih, tarihçilere göre ise altı altı buçuk yaşlarındadır. Dolayısıyla bu yaşlarda tahta geçen bir e, padişahın mutlaka naibeliğini yapan annesi bulunması lazım. Bunu Osmanlı zaten sancak, e, sancağa yolladığı zaman yapıyordu. Yani bir şehzadeyi sancağa gönderdikleri zaman, sancak dediğimiz bugün bir İstanbul gibi, bir, bir Eskişehir gibi, bir Kütahya gibi e, biraz daha büyük bir e, vilayet merkezi olabilecek yerlerdir sancaklar. Dolayısıyla sancağa gönderdiği zaman annesini de başına gönderir. Çünkü bir çocuğun menfaatini en iyi düşünen annesidir. Orada siyaseti güzel bir şekilde öğrenebilsin, orduyla, siyasetle, e, bir takım düzenle e, ilişkileri çocuğun artık oluşabilsin, e, saha eğitimi de alabilsin. Ama aldığı kararlar da yanlış olamasın, kendisini felakete sürükleyemesin diye annesini başına dikerlerdi çocuğun. Çünkü onun menfaatini dediğimiz gibi en iyi düşünecek olan validesidir. Dolayısıyla e, annenin şefkatiyle, annenin yönlendirmesiyle beraber güzelce de bir siyaset ilmi alırdı. İşte bunun gibi eğer padişah tahta çıktığında da yaşı küçükse bir saltanat naibeliği söz konusu olurdu. Bunu dördüncü Murat'ta da yaşamışlardı. İşte bu saltanat naibeliği döneminde Mahpeyker Kösem Sultan e, bir müddet e, bin altı yüz elli bir yılına kadar kendisi bunu üstlenmiştir. Yaklaşık e, işte beş yıl kadar e, hemen hemen kendisi üstlenmiştir. Fakat işte bu noktadan sonra Hatice Turhan Sultan, e, çünkü bir valide sultandır artık, insanlar e, bir şekilde Mahpeyker Kösem Sultan'dan bu işi e, ayırmak istiyorlardı yani bir takım devlet adamları özellikle. Çünkü e, sürekli başta o ve padişahların e, gitgelleri artık insanları e, yormaya başladı yani. Dolayısıyla e, bir darbe vesilesiyle Hatice Turhan Sultan'ı e, öldürme noktasında da bazı tarihçiler belirliyor. Ama asıl burada yapılan e, Sultan dördüncü Mehmet'e bir suikasttır ki E, bir jilet vesilesiyle, yani e, tabiri caizse bir tıraş bıçağı vesilesiyle oraya sürülen bir zehirle yapılmaya teşebbüs edilen bir e, darbe söz konusu olacaktı. Bir suikast söz konusu olacaktı. Fakat bu haber alınıyor. Hatice Valide Turhan Sultan tarafından e, tam ters bir suikastle beraber e, Mahpeyker Kösem Sultan katlediliyor, öldürülüyor. İşte bu hadiselerin, bu e, sıkıntıların cereyan ettiği bu dönemde bin altı yüz elli altı yıllarına tekabül eden işte bu dönemde e, ciddi bağlamda şey bulamıyorlar. Yani sadrazamlığa geçirebilecek bir insan bulamıyorlar. Çünkü evet devletin yönetimi Hatice Turhan Sultan'daki başa geçtiği zaman, yani e, oğlu Mehmet tahta çıktıktan yaklaşık beş sene sonra Valide Sultanlık makamına kendisi oturuyor ve daha e, yirmi dört yaşında. yirmi dört yaşında gencecik bir hanım sultan olarak devlet yönetimi kendi sırtlarına binmiş. E, hiçbir ihtirası yok, hiçbir e, böyle bir ne bileyim makam sevgisi vesairesi yok. Dolayısıyla istiyor ki bunu kabiliyetli bir vezir-i azama verebilelim. Yani bir başbakan seviyesini kabiliyetli bir zata verelim. Hem tecrübeli olsun, hem kabiliyetli olsun, hem e, eli kılıç tutan da bir adam olsun yani neticede. Çünkü o dönemde birçok kimseyi denemişler, tutunamamışlar da. Hatta bunlardan en e, önemlileri şunlardır ki bin altı yüz elli altıda Süleyman Paşa e, vezir-i azamlık makamına getirilmiştir. Fakat yedi ay kadar dayanabilmiş. E, çok halim selim olması hasebiyle çekilmek zorunda kalmıştır. Onun dışında Girit Serdarı Deli Hüseyin Paşa'ya verilmiştir. Fakat hafif meşrep bir zattır Deli Hüseyin Paşa. Zaten e, yani biraz böyle bir e, alt mertebeden birden yükselmiştir. O meşhur İran Şahı'nın getirmiş olduğu yayı germesi hadisesiyle beraber dördüncü Murat'ın gözüne girmiş ve bir paşalık payesine kadar yükselmiştir. O yüzden biraz hafiftir. Askerle de arası açılmıştır bu şakacılığı sebebiyle. Çünkü paşa sürekli şaka yapıyor. Karşı taraftan da aynı tepki alınamayınca, yani asker size böyle bir şey yaptığı zaman ne oluyor bir dakika noktasına gittiğiniz zaman askerle aranız açılıyor. Dolayısıyla kendisi de dayanamamış. Hatta şu kadarlık bir müddet sadrazam ilan ediliyor. Kendisi o dönem Girit'te. Mühür daha Girit'e ulaşmadan mührü geri getirin diye şey gidiyor. Daha mühür eline ulaşmadan alınıyor kendisinden sadrazamlık. Onun dışında e, Zurnazen Mehmet Paşa vardır ki e, bu esnada kendisine sadrazamlık verilmiş. Fakat sadece dört saat kendisinde sadrazamlık mührü e, kalabilmiştir. Evliya Çelebi'nin anlatmasına göre e, Zurnazen Mehmet Paşa dedi ki bana diyor, öyle ki mührü aldım, şöyle bir baktım sadrazamlık mührü bende artık, yani devletin başbakanıyım, ikinci adamıyım. Tam diyor o mührü e, kuşağıma yerleştirdim. Tekrar bir bakayım diye heveslendim, çıkartayım, mühür elimden gitmiş yani bir espriyle beraber böyle anlatıyor. İkinci defa mühre bakacak fırsatım dahi olmadı, elimden alındı diye. Daha sonra e, Siyavuş Paşa'ya veriliyor. Siyavuş Paşa bugün Eyüp Sultan'da metfun bulunan çok hakikaten e, liyakat sahibi bir paşadır. Kendisine veriliyor fakat elli gün kadar dayanabiliyor. Çünkü öyle bir düzen var ki Kösem Sultan'dan sonra asker, Yeniçeri ciddi bağlamda bir e, nüfuz elde etmiş e, Kösem Sultan vesilesiyle. Dolayısıyla sarayın birçok mertebesine sızmış durumdalar. Elleri kolları bağlı, hiçbir şey yapamıyorlar. Yani bazı şeyleri tasfiye etmeniz lazım fakat o tasfiye edebilecek güç de sizde yok. Özellikle bir e, Zat vardı ki Hüseyin e, Adi, Hasan Ağa isminde bir zat vardı. Yeniçerilerin ağasıydı bu. Bir işaretine koca ordu ayaklanabilecek seviyede bir insandı bu. E, bununla uğraşabilmek, bunu halledebilmek çok zor bir sıkıntı. Dolayısıyla hemen hemen bütün sadrazamların gitmesinin sebebi de budur yani. Bununla ters düştüğünüz bir e, gitmemeniz imkansız. Siyavuş Paşa'dan sonra Boynu Eğri Mehmet Paşa'ya bu vazife tevdi ediliyor. E, yani dişe tırnağa dokunur e, sadrazamlık makamını bu taşıyabilmiştir. Uzun bir müddet yapmıştır fakat e, dediğimiz gibi liyakat sıkıntısı sebebiyle. Çünkü Boynu Eğri Mehmet Paşa da o makamda kalabilmek için biraz e, farklı metotlar kullanmıştır. Yani onu doyur, onu yedir, onu e, ona iyi bak vesaire gibi. Dolayısıyla bu tarz bir nüfuzla orada durabilmek bazı e, yanındaki yani yanında bulunan bazı paşaların veya devlet erkanının da hoşuna gitmemiş, canını sıkmış. Yani bu iş böyle yapılmamalı şeklinde e, bir kişi daha aramışlardır ki işte bu da e, Köprülü Mehmet Paşa'dır. Köprülü Mehmet Paşa'yı en çok destekleyenlerden bir tanesi de e, yine e, akrabalarından, aslında akrabalarından değil köylülerinden birisi olan e, Mimar Kasım Ağa'dır. Hakikaten çok önemli simalardan, önemli zatlardan birisidir. Mimar Kasım Ağa özellikle Süleyman Paşa ile çok e, iyi samimiyet, samimiyetleri olan, onun dışında e, Valide Sultan'la da e, bir takım irtibatlara girebilecek e, konumda ve seviyede olan zatlardan bir tanesi. Hemen her fırsatta Köprülü'nün ismini vererek e, bu devleti düzene sokabilecek, bu işi yapabilecek tek kişidir Köprülü. Buna verelim bu mührü. E, görün hakikaten çok iyi yapacak şeklinde birçok telkinlerde bulunmuşlardır. Biraz ayak sürüse dahi e, Hatice Turhan Sultan dediğimiz gibi çok e, genç fakat ihtiras sahibi olmaması hasebiyle çok zekice, akıllıca hareket eden bir hanım sultandır. E, tamam deyip derhal kendisiyle görüşmek istediğini ifade etmiş ve perde arkası dediğimiz e, usulle beraber Köprülü Mehmet Paşa ile görüşmüştür. Fakat e, çok ilginçtir ki o dönem sadrazamlık için tabiri caizse ağzının suyu akan insanlar varken Köprülü Mehmet Paşa bu makama gelmeden evvel e, Hatice Turhan Sultan'la görüştüğü zaman demiştir ki e, eğer bu makama beni verecekseniz, hakikaten fayda umuyorsanız sizlere bazı şartlarım var. Eğer bu şartları e, sağlayabilirseniz, bu şartları kabul edebilirseniz ben de sadrazamlık mührünü kabul ederim. Valide Turhan Sultan merak ediyor ve diyor ki nedir sizin şartlarınız? Yani bu kadar önemli olan veya yapabileceğiniz şartları e, sağlayabilecek bu sahayı oluşturmanın e, asıl temelleri nedir? Köprülü Mehmet Paşa diyor ki birincisi asla ve kat'a e, hükümlerim sorgulanmayacak. Yani neden böyle yaptın diyebilirsiniz ama işte böyle olmaz şöyle olacak şeklinde müdahale edilmeyecek, bu bir. İkincisi benim konumuma, konumuma ve seviyeme başka birini çıkarmayacaksınız. Yani bir ikilik söz konusu olmayacak. Üç, ne olursa olsun size doğru yollamış olduğum evrak imzalanacak. Bana red cevabıyla geri dönmeyecek. Dört, e, tayinlerime dahi karışılmayacak. Hakikaten burası çok önemli ve azledilmeyeceğim. İşte bu şartları yerine getirebilirseniz e, ben bu devleti ayağa kaldıracağıma inanıyorum ve düşünüyorum diyor. Bu şartlar ciddi bağlamda ağır fakat Hatice Turhan Sultan etkileniyor bundan. Sebep e, hakikaten birçok kimsenin ağzının suyu, suyunu akıtacak bir makam olması hasebiyle devletin ikinci adamı olmaklık. Böyle bir makamı Bir şekilde kabul etmek varken böyle bir şartlarla e, bir özgüvenle önüme geldi ya, e, kendisinin bu dik duruşu, e, bu kararlılığı hakikaten etkilemiş. Demiş ki bu şartlarınız hakikaten çok güzel. Kabul olmayacak bir şey de görmüyorum. Fakat sultanımızla da bunu arz etmem lazım. Bakın henüz çocuk yaşta olmasına rağmen e, ki o yaşlarda on beş yaşlarındaydı hemen hemen o dönemlerde. E, Sultan Mehmet'e arz ediliyor. Sultan Mehmet de tabii ki diyor kabul ederiz biz bunu. Yeter ki güzel bir şekilde Devlet Aliye yücelebilsin tekrar. E, o dönem tabii savaşlar var. Avusturya savaşları vesaire var ama asıl önemli olan Avusturya değil Venedik savaşlarıdır ki Çanakkale Boğazı'na kadar gelmiş bir takım adaları işgal etmişlerdir. Bu ciddi bir sorun Osmanlı için. Dolayısıyla bunun bertaraf edilmesi lazım ve içeride bulunan bir takım isyanların bastırılması lazım. Celaliler bunlardan bir tanesi. Biraz sonralarında çıkmıştır ama onun dışında e, Sultan dördüncü Murat devrinden kalma Kadızadeler e, ve onun dışında e, yine bir e, tasavvufi grup olan e, Şemsiyeler grubu vardı. Bunların birbirleriyle olan savaşları artık e, dini bağlamda da insanları yıpratmış bir dur denmesi e, noktasına gidilme e, usulü takip edilmek istenmiştir. Dolayısıyla bunları da bir şekilde bitirelim e, noktasına gitmişler. İşte bunu bitirmesi lazım. İç ve dış karışıklıkları bitirip e, devletin ekonomisi de ciddi bağlamda düşmüştür. Bunu da ayağa kaldırabilecek biri lazım. Dolayısıyla bu kararlı cümleleri padişahı da etkilemiş ve kendisine bu vazife tevdi edilmiştir şartları kabul edilerek. beş senelik bir sadrazamlık mevzu söz konusu olmuştur. dört buçuk beş senelik yaklaşık. E, bu müddet zaman içerisinde o kadar güzel e, fiiliyat meydana getirmiştir ki eli sopalıdır bir kere, bu ayrı bir konu. Yani e, birçok noktada sert tutumu e, ve mutlaka taviz vermemesi çok önemlidir. Yani hangi makamda olursa olsun, hatta insanlar gözünde bir kahraman adledilen Deli Hüseyin Paşa'yı dahi kendisi katletmiştir. Düşünün ki Girit Serdarı oluyor Deli Hüseyin Paşa. Onun dışında e, o yayı malumunuz dördüncü Murat döneminde İran'dan gelme yayı, yayı parçalamasıyla ün kazanmış olan Deli Hüseyin Paşa'yı o kadar nüfus sahibi bir adamı katledebilecek e, kudrete ve cesarete sahip bir kimse. Öyle ki e, padişahla dahi, e, padişahın dahi saraydan çıkmasına kendisi karar verecek hale geliyor. Yani devlette o derece bir otorite sağlayabiliyor. Aynı zamanda e, paranın değerini ciddi bağlamda yükseltmiş. Onun dışında e, Venediklerle yapılan o Çanakkale Savaşı'nı çok güzel bir şekilde ciddi bir başarıyla kazanmış. E, ikinci maalesef savaşa gittiğimiz zaman da, çünkü Venedik yenildikten sonra toparlanıp tekrar gelmeye gayret ettiler Çanakkale'ye. E, oraya giderken e, donanmamız e, infilak etmiş şeyden sebep, e, bir fırtına, hava muhalefeti sebebiyle e, infilak etmiş donanmamız. Fakat onu dahi kısa bir sürede toparlayıp tekrar oraya hakim olacak şekilde dış e, ilişkileri de sağlam olan bir zattan bahsediyoruz. Tabii e, bu Çanakkale'de almış olduğu başarılar vesilesiyle Sultan'ın da sevinmesi haliyle Çanakkale'yi kontrole giden Sultan e, emir verdiriyor ki iki kale, Çanakkale'nin iki tarafında bulunan e, Gelibolu Yarımadası ve Çanakkale'nin e, iki tarafında bulunan e, kaleler vasıtasıyla ikisinden de aynı anda top atışları olsun. Suyun ortasında o toplar buluşup çarpışıp bir e, havai fişek gösterisi yapılsın.
Bu yapılıyor kendisine. O kadar hoşuna gidiyor ki yani devasa e, sular vesaire fışkırıyor. Padişaha bir göz şöleni tabiri caizse. Bu bir zafer kutlamasıydı. E, fakat ikinciye tekrar böyle bir şey talep edince çok güzel oldu, bir daha yapalım diye derhal topçubaşıyı çağırıyor yanına. Diyor ki ne kadar şey harcadınız buna? Efendim diyor e, üç yüz kantar barut harcandı buraya. Dönüyor sultanım. Sadece göz zevkiniz için altı yüz kantar e, barut gitti. Lütfen israfa dikkat edelim. Bu şekilde de padişahı çok güzel e, israfa e, meyletmeyeceği şekilde e, uyaran ve yönlendiren bir zattan bahsediyoruz. Dediğimiz gibi e, yaşı itibariyle ciddi bir yaşta e, oraya gelmiş zatlardan birisidir Köprülü Mehmet Paşa. Vefatı da aynı şekilde yaklaşık yetmiş beş yıllarında, yetmiş beş yaşlarında bin altı yüz altmış bir yılında olmuştur. Hastalıktan sebep vefat etmiştir. Edirne'de vefat etmiş ve İstanbul'a bu şekilde getirilmiştir e, naaşı cenazesi. Vefatına yakın, hastalığının yavaş yavaş nüksettiği zamanlarda kendisine e, devleti çok güzel düzene soktun, iç ve dış karışıklıkları bitirdin, e, tabiri caizse şimdiki deyimle enflasyonu güzel bir hale getirdin. E, senden sonra birini tavsiye eder misin bize ki aynı şekilde devam edelim? Kendisi tavsiyesi vesilesiyle oğlu Fazıl Ahmet Paşa'yı benden sonra sadrazam yaparsanız e, bu siyaset ilminin hemen hemen aynısını kendisine bahşettim, e, kendisine de öğrettim. Bu konuda yetiştirdim. Benden sonra yine bu hayırla beraber devam edersiniz şeklinde ifadesi vesilesiyle derhal oğlu çağrılmış e, ve kendisine Sadaret Kaymakamlığı makamı e, ihdas edilmiştir. Bu bağlamda hakikaten önemli. Kendisinden sonra zaten sadrazamlığa gelen seksen yedincisidir e, kendisi. Osmanlı Devleti'nin seksen yedinci sadrazamı. Oğlu Fazıl Ahmet Paşa ise seksen sekizinci sadrazam olarak e, babasından boşalan koltuğa e, kendisi istila etmiştir. Bu bağlamda hakikaten e, önemlidir. Dolayısıyla e, hakikaten yaşama itibariyle çok güzel fakat ilmi yönünden biraz eksikliği söz konusudur. Çünkü Enderun ciddi bir mektep ve zor bir mektep. E, herkesin mezun olması kolay olmayabiliyor. Birçok kimse, Evliya Çelebi de bunlardan bir tanesidir. Özellikle on altıncı on yedinci yüzyılda e, o mektepten mezuniyet biraz sorunlu hale gelmiş. Çünkü ilim çok ciddi bir zirvede. Dolayısıyla e, nasıl Evliya Çelebi ikinci sınıftan e, sipahi olarak e, çerh edildiyse, çıkartıldıysa e, aynı şekilde dördüncü sınıftan da dört veya beşinci sınıf e, kuşlular sınıfı da e, o şekilde de hazinedar veya kuşlular şeklinde bir e, ifadeler var. E, dördüncü veya beşinci sınıftan kendisi de sipahi payesiyle cerh edilmiştir. Bu bağlamda hakikaten e, çerah edilmiştir. Bu şekilde hakikaten önemli. Rabbim inşallah e, şefaatine nail eylesin. Hatta çok ilginçtir ki sertliliğiyle alakalı o dönemin Şeyhülislam'ı tarafından e, oğlu Sadaret Kaymakamlığı, babası vefat etmiş, Sadaret Kaymakamlığından artık sadarete çıkartıldığı zaman, e, sadrazam olduğu zaman e, divan kubbe altında bahsediliyor kendisinden. Padişahın huzurunda şöyle bir zattı, böyle bir zattı, padişah da övüyor biraz.
Şeyhülislam dedi ki efendim çok sert bir insandı. E, birçok kimseyi yani e, haksız, hukuksuz bir şekilde katletti. Böyle deyince oğlu e, Fazıl Ahmet Paşa babasına atılan bu laftan sebep çok güceniyor. Ve diyor ki e, hoca efendi sizden fetva almadım bu noktada. Yani sizin fetvanız haricinde mi hareket etti babam? Diyor ki yok, hepsine fetva verdim ama o kadar şeydi ki, sertti ki onun korkusuna verdim o fetvayı. Daha sonra Fazıl Ahmet Paşa da demiştir ki yani bir hoca efendi olarak, bir ilmiye sınıfı olarak siz nasıl böyle bir e, sıkıntıya imza atabildiniz? Madem adamlar suçsuzdu. Yani babam fetvasını sormuş. Hiç devlet adamının korkusuna yapılacak iş mi bu yani? Siz ilim adamısınız. Böyle bir şey yapmamanız lazımdı. Suç babamın değil sizindir burada. Yani adam fetvasını istemiş. Sen korkmuşsun, fetva vermişsin şeklinde bir e, çıkışta bulununca dördüncü Mehmet'in de hakikaten çok hoşuna gitmiş Fazıl Ahmet Paşa'nın bu tutumu e, ve ilk defa e, yani çok ilk defa değil de nadiren rastlanan bir hadise olması hasebiyle e, Şeyhülislam azledilmiş ve sürgün kararıyla beraber e, farklı bir yere sürgüne gönderilmiştir. Bu da hakikaten e, ne kadar e, şeriatı garayı Muhammediye'ye, ne kadar dini mübini İslam'a bağlı şekilde hareket ettiğinin bir örneğidir. Yani ne olursa olsun bir kişiyle alakalı ferman mı çıkacak, hüküm mü çıkacak derhal e, Şeyhülislamlık makamına yazıyor, uygun mudur değil midir? Buna göre hareket edelim. E, bu ifadelerden de Şeyhülislam'ın ne olursa olsun kendisine sorulduğunu fakat kendisi korkusuyla bazı şeylere hukuksuzca e, bazı kararları verdiğini ifade ediyor. Bu tabi Şeyhülislam'ın yanlışı olarak literatüre geçer. O yüzden tarihçiler bazında e, kendisinin hayatı okunduğunda ya şunu öldürmemesi lazımdı, bunu yapmaması lazımdı şeklinde yorumlananlar uygun değildir. Aynı zamanda mesela e, Patrikhane'nin de o meşhur Fener Rum Patrikhanesi'nin e, Patriği üçüncü e, meşhurdur o adamın ismi de. E, onun da katletmesi hakikaten çok ilginçtir ki e, üçüncü Partenios'u e, katletmesi de önemlidir ki e, kendisi e, bir takım olaylara karışıyor. Hatta bu e, e, Kadızadelerle alakalı olan mevzuda aynı böyle e, molla kıyafetleri giyin, kendi adamlarını çağırmış e, bir takım yerlerden, Venedik'ten vesaire. Kendi adamlarını çağırmış. Hristiyanlar Müslüman kıyafetlerini giyiyorlar, sarık takıyorlar, cübbe giyiyorlar. İnsanların arasına karışıp fesat çıkartıyorlar. Ve insanlara e, artık öyle bir raddeye gelmiş ki ya sizin tuttuğunuz yol tamamen yanlış. E, tek yol işte İsa'nın yoludur vesaire tarzı bir Hristiyanlığa doğru e, yönlendirme söz konusu olunca kendisinin evine bu haberi alan, istihbarat teşkilatı çok önemlidir dediğimiz gibi bu haberi alan e, Köprülü Mehmet Paşa kendisine ani bir baskın yapıyor Patrikhane'ye ve Patrikhane'de e, bu üçüncü e, Partenios'u yakalatıp e, Eflak Voyvodası Konstantin Basebera'ya göndermiş olduğu bir mektubu ele geçiriyor e, aramalar neticesinde. Ve mektupta aynen şu ifadeler var ki hakikaten çok sıkıntılıdır. E, müddeti devri İslam tamam olmaya az kalmıştır. Yani bu mektubu e, İstanbul Patriği yazıyor. Fener Rum Patriği.
E, müddeti devri İslam tamam olmaya az kalmıştır. Devri İslam'ın artık İslam devrinin, İslam iktidarının e, yıkılması tamam olmasına az kalmıştır. Hristiyanlık velvelesi alemi tekrar tutacak. Tekrar Hristiyanlık e, bütün aleme e, hakim olacak. Ona göre e, ona göre tedarikte olasınız. Yani bir Konstantin e, denen o zata Eflak Voyvodası'na yazdığı mektupta ona göre tedarikli olun. Yani hem silah olarak hem şey olarak İstanbul'a gireceksiniz yani. Bunu da ifade etmiş oluyor. Pek yakında cümle vilayetler Mesihçiler eline geçip haç ve çana mensup olanlar İslam memleketlerine sahip olacaklar. Yani haca ve çana sahip olan kimseler İslam memleketlerinin hepsine sahip olacak. Bu konuda tedarikli olun. Sizden de bu yardımı ve desteği bekliyoruz şeklinde ifade edince Rum Patriği üçüncü Partenios Köprülü Mehmet Paşa tarafından idam edilmiştir. Patrik olarak da ilk defa idam edilen kendisidir. Yani Fener Rum Patriği olarak ilk defa idam edilen, hatta bu mektup yüzüne vurulmuş. Mektup bulunuyor, getiriliyor. Hala e, şey yapmıyor yani. Böyle bir şüphe var, öldürün değil. Yüzüne okuyor ve diyor ki biz bunu her sene yazıyoruz böyle ki Hristiyanların hani dini hüviyetleri gaza gelsin. Böyle bir şey olur mu diyor sen devlete karşı, yani bir, de, e, bir devlet başkanına yazıyorsun bunu. E, Hristiyanlara okunacak bir mektup değil bu yani. İkrarı vesilesiyle doğru, evet ben bunu bunun için yaptım demesi haliyle kendisini katlettiriyor ve o zamana kadar Fatih Sultan'dan o zamana kadar olan e, patriklerin sadrazam makamında padişaha direkt arz etmesini ilk defa Köprülü Mehmet Paşa yasaklamış. Bundan sonra bütün patrikler bendenizin aşağısında e, olacak şeklinde. Bundan sonraki e, bütün patrikler sadrazamlık makamının bir alt seviyesinde temsil makamı olarak karşımıza çıkıyor. Köprülü Mehmet Paşa e, bin beş yüz yetmiş beş ve bin altı yüz altmış bir yılları arasında yaşamış olup e, kabri bugün Çemberlitaş e, durağının, yani metronun, e, metrobüsün, tramvayın Çemberlitaş durağının e, hemen ilerisindedir. E, orada da çok güzel bir külliyesi vardır. İçerisinde kütüphanesi oğlu Fazıl Ahmet Paşa ile beraber tamamlanmış bir külliyedir esasen. E, çok güzel, divan yolunun hemen başlarında yapılmış olan bir eserdir. E, sekizgen bir medrese, ana dershane binası vardır ki dışarıdan mescit, içeriden medresedir orası. Yani tarihte hemen hemen ilk e, yapılardan biridir bu şekilde yapılmış olan. Dışarıdan hem insanların mescit olarak ibadete açık olduğu bir yerdir. İnsanlar oraya gelir, ilim talebeleriyle beraber namazlarını kılarlar. Ama iç taraftan girişiyle beraber de bir medrese ana ders binası olarak e, hizmette bulunmuş olan bir e, güzel güzide eserdir. Onun hemen yanında e, üzeri açık baldöken dediğimiz tarzda bir türbede metfun bulunmakta. Kendisi ortadaki türbede, e, ortadaki mezarda kendisi metfun. Hemen yanında oğlu Fazıl Ahmet Paşa, e, diğer yanında ise hanımı Ayşe Sultan'la beraber e, metfun bulunmaktadır. E, Rabbim rahmetiyle muamele etsin. E, bir sonraki tarih programında görüşmek üzere. Allah'a emanet diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا Muhammed.